Hunza Camp'tan merhabalar. İçinde bulunduğumuz bu dönemde bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için egzersizin önemini biliyoruz. Bunun için sizler de evde yapabileceğiniz birkaç basit hareketle vücut direncinizi arttırabilir ve bağışıklık sisteminin gelişmesine olumlu katkılar sağlayabilirsiniz. Spor yapmak için evde de kendinize böyle bir ortam oluşturabilirsiniz. Bedeninizi hareket ettirmek vücut direncini arttırmada sizlere fayda sağlayacaktır. Bugün göstereceğim 3 temel hareketle gelin beraber gelişelim. İlk hareketimiz reverse lunge. Ayaklarım omuz genişliğinde açık, elimi belime aldım denge için. Vücudum dik. Nefesimi alarak arkaya büyük bir adım attım. Aşağıya doğru çömeldim. Dizim yere değmiyor. Nefes vererek tekrar yukarıya yükseldim bir. Ve diğer bacakta devam ediyorum. Nefes alarak indim ve nefesimi vererek yukarıya yükseldim 2. Bacaklarımızın açılarını korumaya çalışalım. Hareket boyunca vücudumu dimdik tutmaya çalışıyorum ve dengemi bulmaya çalışıyorum. Evet. Bu hareketimizi 8-15 tekrar arası yapabilirsiniz. Toplam 2 ya da 3 set boyunca hareketi 30-45 saniyelik dinlenme aralıklarıyla tamamlayabilirsiniz. İkinci hareketimize geldiysek dirseklerimizi yere yerleştiriyoruz. Dirsekler omuz başlarımızla aynı hizada. Ayak parmak uçlarımızın birisini geriye doğru attık, ikincisini de yanına aldık. Bu harekette önemli olan nokta bel boşluğunuzu yere doğru bırakmamanız, açmamanız. Tamamıyla kapalı tutuyorum ve bu şekilde 20 saniye boyunca beklemeye çalışıyorum. Ve bunu da diğer hareketler gibi 3 set yapabilirsiniz. Üçüncü temel egzersizimize geldiysek de dizlerimizi yerleştirdik. Ellerimiz omuz başlarımızla aynı hizada. Ayaklarımızı üst üste atıyoruz ve bayan şınavı yapacağız. Push up. Nefes alarak dirsekler 45 derecelik bir açıyla geriye doğru iniyor. Göğsü yere yaklaştırıp nefes vererek yukarıya kalkıyoruz. Tekrar nefes alarak iniyorum. Vererek yükseldim.
Ve push-up hareketini de 8-15 tekrar arası yine 2-3 set aralıklarla yapabilirsiniz. Sporla sağlıkla kalalım diyoruz. Görüşmek üzere.